Merhabalar. Bu videoda Mısır mitolojisinin tanrı ve tanrıçalarını ele alacağım. Fakat eski Mısır metinlerinde adı geçen tanrıların tam bir listesini anlatmak saatler süreceğinden en çok bilinenlerden bahsetmek daha iyi olacaktır. Bu bahsedeceğimiz tanrı ve tanrıçalar Mısır mitolojisinin özünü oluşturur ve hatta derler ki bu mitler Mısır'da yüzyıllar boyu yaşamış olan Yahudilere tesir etti ve dolayısıyla Yahudilerin Mısır'dan çıkışıyla da bu gelenek devam edince semavi dinlere de etkisi oldu. Bu konu da aslında üzerinde durulması gereken bir mesele fakat biz esas konumuzla başlayalım. Mısır tanrı ve tanrıçalarını konu ettiğim bu anlatım birkaç bölümden oluşacak. Bu ilk bölümde ilksel yani henüz dünyanın ve hiçbir canlının olmadığı zamanlarda var olan tanrı ve tanrıçalardan bahsedeceğim. İyi seyirler. Öncelikle Mısır mitolojisine göre hiçbir şey yokken var olan ilksel deniz Nun'dan bahsedelim. Nun, tüm yaşamın kaynağı olan kadim suların simgesidir. İlksel suların kişileştirilmesi olarak tasvir edilirdi. Vücudunu su dalgalarıyla doldurur ve elinde çentikli bir palmiye dalı tutardı. Yaratılıştan sonra bu ilksel ve karanlık sular dünyanın çevresini sarıp hem yıldızların üstünde hem de yeraltı dünyasının sonsuz derinliklerinde var olmaya devam eder. Tanrı Nun, varlıkların en yaşlısı ve tanrıların babası olarak kabul edilir. Nun aynı zamanda yaşamı yaratma gücüne sahip olduğundan mutlak egemen güç şeklinde algılanıyor. Tanrı Ptah'ın da Nun'u kendi bünyesinde barındırarak varlıkların oluşmasını sağladığı söylenir. Kapılar kitabı olarak bilinen Yeraltı Dünyası kitabının bir bölümünde yazan ifadeye göre Tanrı Nun devasa bir boyutta ortaya çıkarak güneş teknesini derinliklerden alıp gökyüzüne taşıyor. Bir anlatıda insanlar tanrılara karşı isyana kalkışınca Tanrı Ra, Nun'a danışıyor. Nun da ona insanlığı cezalandırmak için dişi aslan şeklindeki tanrıça Hathor'u göndermesini öneriyor. Yakın Doğu kültürlerindeki söylencilerde ise insanları cezalandırmak için büyük bir su baskını gönderilir. Bizim Nuh tufanı olarak bildiğimiz bu olay birçok kültürde yer almakta. Mısır söylencesi de aslında bunlardan pek farklı değil. Zira Tanrıça Hathor hem güneşin dişi aslanı hem de büyük sel olarak bilinen tanrıçadır. Tanrı Nun eski Mısır sanatında güneş diskini havada tutarken tasvir edilirdi. Genellikle erkek olarak kabul edilse de dişi yönleri de vardı. Nunet adı onun dişi yönüdür.
Suyu temsilen mavi yeşil tenli, sakallı bir adam olarak göze çarpar. Dişi yönü ise bir yılan ya da yılan başlı bir kadın olarak tasvir edilirdi ki bu da Babil mitolojisindeki Tiamat'a yani her şeyin ondan var olduğu dişil kadim suları akıllara getirir. Ki Tiamat'ta bir yılan bir ejderha şeklinde tasvir edilirdi. Tanrı Atum. Atum, Mısır mitolojisinde diğer her şeyin kendisinden doğduğu tanrıdır. Aynı zamanda akşam güneşiyle de yakından ilişkilidir. Dünyayı yaratan ve yok edecek olan bu tanrı, dokuz tanrının başıdır. Bir nevi tanrıların kralıdır. Anlatıya göre Atum, tek başına olduğunu, kendisinden başka hiçbir şeyin olmadığını fark edince spermlerinden Shu ve Tefnut'u yaratır. Atum ve Ra çoğu kez esas yaratıcının ezeli ve güneşli yanının temsilcisi olarak kabul edilir. Ra Atum ya da Atum Ra, yukarı ve aşağı Mısır'ın çifte tacını takarak tanrılar kralı olduğunu ortaya koyar. Bu tanrı her akşam yaşlanarak batan güneştir. Tüm yaşamın gizil gücüne sahiptir. Kadim boşluk oluştuğunda yaratmak için bir yere sahip oluyor. Atum, tanrıların babası ve annesi olarak da bilinir. Dişil ve eril gücü bünyesinde barındırır. Tıpkı İncil'de Tanrı'yı anlatmak için kullanılan Alfa ve Omega gibi. Milattan önce bin beş yüz elli yılından yine milattan önce bin yetmiş yılına kadar süren Yeni Krallık dönemiyle birlikte Atum'un eli genellikle Hathor olarak bilinen bir tanrıça kimliğine bürünüyor. Atum'un eli büyü metinlerinde kötülüğü kovan güçlü bir tılsım olarak kullanılmış. Atum ile Ra'nın işbirliğini dile getiren bir anlatıda Atum gözünü kadim karanlığa ışık tutması için gönderiyor. Bu göz aynı zamanda yaratanın hem kızı hem de eşi olan bir tanrıçadır. Bu göz Ra'nın gözü, ender olarak da Atum'un gözü olarak anılır. İki gözden biri başına buyruk ve tehlikeli yanı yani Ra'nın gözünü, diğeri ise yumuşak başlı ve koruyucu yanı yani Atum'un gözünü temsil eder. Bununla beraber bazen Ra'nın gözü güneş, Atum'un gözü ise aydır. Mitsel tarihin daha sonraki döneminde Ra-Atum ve onun savaşçı kızları kaos güçlerine karşı korkunç bir savaşa girişiyorlar. Buradaki en önemli olay devasa bir yılan olan kaos canavarı Apophis'in kutsal ağaç altında katledilmesi. Bu savaşta Ra-Atum bir kedi, firavun faresi ya da kuyruk süren kılığına giriyor ki bunların hepsi de yılanları öldüren yırtıcılardır.
Bazı yeraltı dünyası kitaplarında Atum bir bastona dayanan yaşlı bir adam olarak betimleniyor. Bu, güneş tanrısının yaşlanmasını ve tanrılarla insanların isyanları karşısında savunmasız kaldığını ele alan bir anlatımın geleneğini yansıtmakta. Bu isyanlar dünyanın yapısında büyük değişime yol açıyor. Örneğin güneş tanrısı dünyadan ayrılıp cennette yaşamaya gidiyor ya da tüm evren yok oluyor. Bu anlatı aslında güneşin bir gün bir kara delik tarafından yutulacağı teorisiyle örtüşüyor. Ölüler kitabındaki yüz yetmiş beş numaralı metinde Atum, Osiris'e milyonlarca yıl sonra yarattığı her şeyi yok edeceğini söyleyerek onu uyarmaktadır. Shu ve Tefnut. Shu ve Tefnut, yaratıcı Atum'un çocuklarıdır. Onlar ilk kutsal çifttirler. Shu, kuru, hayat verici hava ve güneş ışınlarının tanrısı ve yeryüzünü gökyüzünden ilk ayırandır. Tefnut, sabah çiği gibi nemli olan şeylerle bağlantılıdır. İlk başlarda Shu ve Tefnut, yaratan tanrı Atum'dan çok da farklı değillerdir. Sanduka metinleri çoğunlukla onlardan üçlü, üçe dönüşen olarak söz ediyor. Tıpkı teslis inancı gibi. Baba, oğul, kutsal ruh. Orta Krallık'tan Yunan-Roma dönemine kadar olan metinlerde Shu ve Tefnut'un ya tesadüfen ya da araştırma yapmak amacıyla babalarından ayrıldıkları anlatılıyor. Çocukları gittiği yerden uzun süre dönmeyince yaratan kendini yalnız ve mutsuz hissediyor. Alnındaki tek gözü çıkarıp kayıp çocuklarını aramaya gönderiyor. Çocukları geri döndüğünde artık yetişkin oluyorlar. Erkek Shu ve dişi Tefnut arasındaki cinsel ilişkiden iki çocuk dünyaya geliyor. Yeryüzü tanrısı Geb ve gökyüzü tanrıçası Nut. Büyük bir tutkuyla birbirlerini kucaklayan bu ikili babaları Shu tarafından ayrılıyor. Bu ayırma olayı Mısır sanatında en fazla ele alınan efsanevi sahnelerden biridir. Yeryüzüyle gökyüzünü ayırarak arada hava ve güneşin ulaşabileceği bir boşluk yaratan Shu, yaratılış sürecini başlatır. Bu yüzden yaratıcı bir tanrı olarak kabul edilir. O aynı zamanda güneş tanrısı cennete çekildiğinde Mısır'ı yöneten tanrılardan biridir. Bir kral listesinde hükümranlığının yedi yüz yıl sürdüğü belirtilmekte. Geb ve Nut. Geb, yeryüzündeki baş tanrı ve gökyüzü tanrıçası Nut'un eşidir. Onlar ilk tanrısal çift olan Shu ve Tefnut'un çocuklarıdır. Yaratılışın ilk dönemlerinde yeryüzü tanrısı Geb ve gökyüzü tanrıçası Nut tutkuyla birbirlerine sarılmış durumdadır. Geb ile Nut'un babaları Shu tarafından ayrılmaya zorlanmaları Mısır mitolojisinin en önemli kozmik olaylarından biridir.
Geb hemen her zaman insan kılığında resmedilir. Derisi yeşildir. Bu, bitkilerin Geb'in bedeninden oluştuğunu simgelemektedir. Shu, Geb ve Nut'u birbirinden ayırarak aralarına hava ve ışığın girmesini sağlayıncaya kadar hiçbir canlı ortaya çıkamıyor. Sanduka metinlerinde Nut, beş Epagomen gününün annesi olarak isimlendiriliyor. Bunun açıklaması daha sonra Plutarkos'un Mısır dini hakkındaki kitabında yer alıyor. Plutarkos'un Zeus'un annesi Rhea'ya benzettiği Nut hamiledir ama güneş tanrısı onu lanetlediği için yılın hiçbir gününde doğum yapamaz. Plutarkos'un Hermes dediği tanrı Tot, ay tanrısı Konsu'yla bir masa oyunu oynar ve bu oyunu kazanınca Nut'un doğum yapabilmesi için fazladan beş günlük ışık kazanır. Nut bu ekstra beş gün zarfında Osiris, Horus, Set, Isis ve Neftis'i dünyaya getirir. Diğer mitlerde güneş tanrısı Ra'nın insanlığın ayaklanması üzerine yeryüzünü terk etmeye karar vermesinden önce hiçbir ayrım söz konusu değildir. Nut, Ra'yı cennete taşımak için inek kılığına girer. Bir ineğin boynuzları arasında bulunan bir güneş kursu çeşitli tanrıçaların simgesi olur. Gökyüzü tanrıçası olarak Nut, aynı zamanda tüm göksel yaratıkların annesi olarak kabul edildiğinden Geb kimi zaman güneş tanrısı Ra'nın babası olarak anılıyor. Yeryüzü tanrısı Geb, ölüleri yutandır ve yerin altında yaşayan tehlikeli varlıklardan sorumludur. Dolayısıyla bu anlatımda Ra, Nut'un da çocuğudur ve onu her akşam yutar, her sabah doğurur. Ayrıca göğün tanrıçası Nut'un kendi çocuklarını yeme alışkanlığı karşısında yeryüzü tanrısı Geb'in dehşete kapıldığından söz edilir. Fakat bu durumda güneş tanrısı Geb'i sakinleştirir. Bu durumun, yani Nut'un böyle davranmasının ölüm ve yeniden doğuş döngüsü için gerekli olduğunu anlatır. Eski Mısır halkı ölülerin bir yıldız olarak yaşamaya devam edebileceklerine inandıklarından gök tanrıçasıyla aralarının iyi olmalarına özen gösterirlermiş. Tanrıça Nut'un veya yıldızların bir tasvirini tabutlarına ya da mezarlarına işletirlermiş. Bu yolla yıldız olarak yeniden doğmayı umarlarmış. Mısır mitolojisinde tanrı ve tanrıçaları tanıyacağımız bu serinin ilk bölümü bitti. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.